Sevgili markalar, çok üzgünüm ama bu videoda torpil yok. Her zamankinden daha acımasız bir bitenler olacak. Başlayalım. Bu sefer hata markada değil, bende. Sen hangi akılla dekolte kremi gibi bir ürün alırsın ki? Seni gidi minnoş gereksiz. Kendine iyi bak. Bu olmadan şuradan şuraya gitmem. Geçirmez maskaramı çıkarmam. Hatta her zaman yedeklidir. Tıpkı bazı ilişkiler gibi başta çok güzeldi. Beni mutlu ediyordu. Şu an midemi bulandırıyor. <laughs> Ya problem benimkinde ya da sizdekinin de kokusu bunun gibi değiştiyse ö yani. Bildiğiniz dümdüz suyla saçlarımı sabitleyince daha sabit kalıyor. Bendeki çakma olabilir. Eğer değilse siz bunu nasıl seviyorsunuz? Beni bir daha arama. Bir tane Bath and Body Works duş jelimiz var. Finden de kendini belli ediyor zaten ama bu koku bana kışın bile çok ağır. Utanıyorum ama P R gelmişti. <laughs> Ama ben almam. Bunu da kendim almıştım. Kışını inanılmaz seviyorum. Şöyle bir Ekim Kasım gelsin, sepete eklenir. Duru ne yaptı bilmiyorum. Gizlice Y S L'in fabrikasına mı sızdı? Ama bu duş jeli Libre kokuyor. Evet, on kişiden dokuzu Libre kokuyor ama ben hala bazen kullanmayı seviyorum. Fiyat performans alınır. Bunlardan hangisi daha güzel diye resmen ikiye bölündük. İkisi de gerçekten çok güzel ama ben hala bunun fırçasıyla daha çok rahat ediyorum. Bu bizimle, bu sizlere ömür. <laughs> Suyu ağzına kadar doldurduğum için bitenler bitmedi. Hemen ikinci parta geçiyorum. Orada görüşürüz. Hoşçakalın.